Billahi semil alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi. Rabbi na'udhu bike min hemezati şeyatin ve na'udhu bike rabbi en yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhanehu ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdihi. Bismillahirrahmanirrahim. İmma yeblughanna indekel kibara ahaduhuma ev kilahuma فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان الأوابين غفورا. Evet. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına erişecek olursa onlara sakın öf bile deme. Onları azarlama, onlara güzel söz söyle. Onlara merhamet ve tevazu kanadını ger ve de ki, ey Rabbim, nasıl onlar beni küçükken besleyip büyüttülerse sen de onlara öylece merhamet buyur. Sizin içinizde olanı Rabbiniz hakkıyla bilir. Eğer siz salih kimseler olursanız muhakkak ki o kendisine yönelenler için çok bağışlayıcıdır. Anne babayla, hukukuyla münasebetler bir mevzu. Ey hanesinde ihtiyar bir valide veya pederi veya akrabasından veya iman kardeşlerinden bir amelmande veya aciz, alil bir şahıs bulunan gafil. Evet, bir amelmende, artık amelden kesilmiş veya aciz, bir şey gücü yetmez veya alil, yani hasta, illetli olan bir kişi bulunan gafil. Şu ayet-i kerimeye dikkat et bak. Nasıl ki bir ayette beş tabaka ayrı ayrı surette ihtiyar valideyne şefkati celbediyor. Evet, dünyada en yüksek hakikat peder ve validelerin evlatlarına karşı şefkatleridir. Ve en âli hukuk dahi onların o şefkatlerine mukabil hürmet haklarıdır. Çünkü onlar hayatlarını kemali lezzetle evlatlarının hayatı için feda edip sarf ediyorlar. Öyleyse insaniyeti sukut etmemiş ve canavara inkılap etmemiş her bir velet o muhterem, sadık, vefakar dostlara halisane hürmet ve samimane hizmet ve rızalarını tahsil ve kalplerini hoşnut etmektir. Amca ve hala peder hükmündedir. Teyze ve dayı ana hükmündedir. İşte o mübarek ihtiyarların vücutlarını istiskal edip onların vücutlarından böyle içi sıkılıp ağırlık gelmesi ona, ölümlerini arzu etmek ne kadar vicdansızlık ve ne kadar alçaklıktır bil, ayıl.
Evet, hayatını senin hayatına feda edenin zevali hayatını arzu etmek, hayatını senin hayatına feda edenin hayatlarının zeval bulmasını, ortadan kalkmasını arzu etmek ne kadar çirkin bir zulüm, bir vicdansızlık olduğunu anla. Ey derdi maişetle müptela olan insan, ey geçim derdiyle müptela olmuş, kendine bu artık bir onsuz yapamayan, yani müptela olmuş olan insan, bil ki senin hanendeki bereket direği ve rahmet vesilesi ve musibet dafiası. Senin hanendeki bereket direği, rahmet vesilesi, musibet dafiası hanendeki o istiskal ettiğin ihtiyar veya kör akrabandır. Sakın deme maişetim dardır, idare edemiyorum. Çünkü onların yüzünden gelen bereket olmasaydı elbette senin dık-ı maişetin, o maişetteki o darlığın daha ziyade olacaktı. Bu hakikati benden inan. Bunun çok kat'i delillerini biliyorum. Seni de inandırabilirim. Fakat uzun gitmemek için kısa kesiyorum. Şu sözüme kanaat et. Kasem ederim ki, ederim, şu hakikat gayet kat'idir. Hatta nefis ve şeytanım dahi buna karşı teslim olmuşlar. Nefsimin inadını kıran ve şeytanımı susturan bir hakikat sana kanaat vermeli. Evet, kainatın şehadetiyle nihayet derecede Rahman, Rahim ve Latif ve Kerim olan Halik-i Zülcelali vel İkram çocukları dünyaya gönderdiği vakit arkalarından rızıklarını gayet latif bir surette gönderip ve memeler musluğundan ağızlarını akıttığı gibi çocuk hükmüne gelen ve çocuklardan daha ziyade merhamete layık ve şefkate muhtaç olan ihtiyarların rızıklarını dahi bereket suretinde gönderir. Onların iaşelerini tamakar ve bahil insanlara yükletmez. O cimri olan insanlara yükletmez. Rızkaha Allahu yerzukuha ve iyyakum ayetlerinin ifade ettikleri, yani şüphesiz ki rızkı veren, mutlak kudret ve kuvvet sahibi olan ancak Allah'tır. Evet, Ankebut suresinde yine benzer şeyde yeryüzünde yürüyen ve kendi rızkını yüklenemeyen nice canlının ve sizin rızkınızı Allah verir. Ayetlerinin ifade ettikleri hakikati bütün zihayatın, bütün hayat sahiplerinin envai mahlukları, yani onların çeşit çeşit türlerin hepsi lisan-ı hal ile bağırıp o hakikati kerimaneyi söylüyorlar. Hatta değil yalnız ihtiyar akraba, belki insanlara arkadaş verilen ve rızıkları insanların rızıkları içinde gönderilen kedi gibi bazı mahlukların rızıkları dahi bereket suretinde geliyor. Bunu teyit eden ve kendim gördüğüm bir misal. Benim yakın dostlarım bilirler ki 2-3 sene evvel her gün yarım ekmek, o köyün ekmeği küçük idi, muayyen bir tayinim vardı ki çok defa bana kafi gelmiyordu.
Evet, küçük bir yarım ekmek. Küçük bir yarım ekmek. Üstadın her gün bir muayyen tayini, ancak onu yiyor. Başka bir şey yemiyor. Sonra 4 kedi bana misafir geldiler. O aynı tayinim hem bana hem onlara kafi geldi. O yarım ekmek hem o kedilere 4 tane hem de bir üstada kafi geldi. Çok kere de fazla kalırdım. İşte şu hal o derece tekerrür edip, o derece tekrar edip bana kanaat verdi ki ben kedilerin bereketinden istifade ediyordum. Kat'i bir surette ilan ediyorum. Onlar bana bağır değil, onlar bana yük değil, hem onlar benden değil, ben onlardan minnet alırdım. Ey insan, madem canavar suretinde bir hayvan, insanların hanesine misafir geldiği vakit berekete medar oluyor. Öyleyse mahlukatın en mükerremi olan insan ve insanların en mükemmeli olan ehli iman ve ehli imanın en ziyade hürmet ve merhamete şayan aceze, alil ihtiyareler ve alil ihtiyarların içinde şefkat ve hizmet ve muhabbete en ziyade layık ve müstahak bulunan akrabalar ve akrabaların içinde dahi en hakiki dost ve en sadık muhib olan peder ve valide ihtiyarlık halinde bir hanede bulunsa ne derece vesile-i bereket ve vasıtayı rahmet ve levla şuyuhur rukka'u lesubba aleykumul bela'u sabba sırrıyla, yani beli bükülmüş ihtiyarlarınız olmasa idi belalar sel gibi üstünüze dökülecekti. Ne derece sebebi def-i musibet olduklarını sen kıyas eyle. İşte ey insan, aklını başına al. Eğer sen ölmezsen ihtiyar olacaksın. El ceza'u min cinsil amel sırrıyla. Her amel kendi cinsinden bir şeyle karşılık görür, ceza görür. Sırrıyla sen valideynine hürmet etmezsen senin evladın dahi sana hizmet etmeyecektir. Eğer ahiretini seversen işte sana mühim bir define. Onlara hizmet et. Rızalarını tahsil eyle. Eğer dünyayı seversen yine onları memnun et ki onların yüzünden hayatın rahatlı ve rızkın bereketli geçsin. Yoksa onları istiskal etmek, ölümlerini temenni etmek ve onların nazik ve seri teessür kalplerini rencide etmek ile hasirat dünya vel ahire sırrına mazhar olursun. Dünyayı da ahireti de kaybetti. Eğer rahmet-i Rahman istersen o Rahman'ın vediyalarına, emanetlerine ve senin hanendeki emanetlerine rahmet et. Ahiret kardeşlerimden Mustafa Çavuş isminde bir zat vardı. Dininde, dünyasında muvaffakiyetli görüyordum, sırrını bilmezdim. Sonra anladım ki o muvaffakiyetin sebebi o zat ise ihtiyar peder ve validelerinin haklarını anlamış ve o hukuka tam riayet etmiş ve onların yüzünden rahat ve rahmet bulmuş. İnşallah ahiretini de tamir etmiş. Bahtiyar olmak isteyen ona benzemeli.
Allahümme salli ve sellim ala men kâle el cennetu tahta akdamil ummahati ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allah'ım en hayırlı bir şekilde peder ve validelerimize, evimizde bulunan Allahu Teala'nın emanetlerine en güzel bir şekilde hürmet, saygı, merhamet, o noktada kusur etmemeyi bize nasip müyesser eylesin. Hatamız, yanlışımız olursa bir şekilde Cenab-ı Hak onları affı mağfiret buyursun. Malikül Mülk'ün o olduğu, onların eliyle bizlere küçükten baktığı, ondan sonra onların ihtiyarlığında da onların vaziyetlerinin bize ağır gelmemesi noktasında kalplerimizi razı etmesini, nefsin hoşuna gitmese dahi nefs esas olmadığı, kalp, ruh ve akıl noktasında, vicdan noktasındaki terakkinin bir şekilde hissi noktadaki terakkilerin böyle bu tip vaziyetlerden geçtiğini idrak edebilmeyi, uğruna sıkıntı çekilmeyen, bir şekilde emek verilmeyen bir şeyin insana mal olmadığını anlayabilmek, idrak edebilmek şuuru nasibi müyesser eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.